Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Muğla'daki kaçak yapılara izin verilmeyeceğini açıklamıştı. Hatta denizden kıyı boyunca kaçak yapı avına çıkmıştı. Tespit edilen o kaçak yapıların yıkımına devam ediliyor.
Bodrum, Marmaris, Fethiye tam 1584 kaçak yapı. Çoğu da villa, rezidans ve otel inşaatı. O inşaatların hepsi tek tek yıkılıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Muğla'daki kaçak yapılara izin verilmeyeceğini açıklamıştı. Hatta denizden kıyı boyunca kaçak yapı avına çıkmıştı. Ortaca'da ağaçların arasında yamaçtaki dünyaca ünlü İztuzu sahili manzaralı 34 villanın da imara aykırı olduğu uydudan tespit edildi. Ekipler hemen işe koyuldu. 4 villası için yıkım kararı verilen Ramazan Oruç da soluğu orada aldı.
Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından buranın yerleşik alanı planları onandı ve burası hukuki hale geldi. Biz de ruhsat başvurularımızı yaptık ve buraları ruhsatlandırmaya gittik.
Oruç'un villaları için mahkeme kararı ortada yoktu. Yani daha sonuçlanmamıştı. 4 villası için yıkım kararı 15 gün ertelendi. Ancak diğer villalar yıkıldı.